Evet, merhaba arkadaşlar. Sürpriz misafirlerimiz var. Allah'ım ya Rabbim ya. Atmışlar herhalde. <laughs> Lan erkek misiniz, kız mısınız lan? He? İki tane tombirik. İki gündür. Ulup. Bakayım bir. Şşt. <laughs> Ha, şu oğlan. Öbürkü. Bir de kız. Tamam. Kancık deriz. Bundan da mı erkek yoksa? <laughs> Şu erkek de. Beyaz ayağı. Allah Allah, daha aslında bu daha iri. Tabii belli olmaz ama. Hindiler pek korkmuyorlar da kazlar mazlar. Hele Hint yavrularıyla beraber tavuk. Ee, babam kovalamış. Saklanmış çuvalların arkasına. Ay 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 ay. Allah ya, yazık. Annesi babası yok. Anaları babaları zaten çok sallamıyorlardı bu durum. Değil mi lan? Değil mi kız? Bu kız. Ulan! Lan! Bunlara biraz yiyecek bir şeyler bulalım. Annem balık yağı varmış. Balık kızartmasından kalan. Ekmek doğramış da onu ver diye aradı. Onu vereyim. Bak bak. Ha, millet korkuyor. Asıl bunlar korkuyor bunlar. Hadi bakalım. <laughs> Kulu kulular. Ha? <laughs> Vallahi helal olsun size lan. Bak bak bak. Şş, görüyorsunuz mu? Gazlar şeyler hepsi korkuyor ama hindiler işte cahil cesur olur. Bilmiyorlar tabii şeyi. <laughs> Kuyruklarını kısa kısa gittiler. Sabah da bıldırcınlardan biri ölmüş. Öyle bir ölmüş ki. Yani resmen sanki duruyor gibi, göz açık şey açık her şeyle. Öldüğünü bile fark edemedim yani. Ha? Ne oldu? O korkuyor. Bunlar da bunlar da korkuyor. He? <laughs> Oy oy. Ne oldu? Ya işte öyle adamlar, siz milleti korkutursunuz, bunlar da sizi korkutur. Ya şunun da sinir sistemiyle ilgili bir problemi var. Onu ke- kesin eminim artık. Yani tamam tamam gelin, korkutmayın çocukları. Onlara bir tabak bulayım da o şeyde balık yağı. Bizde şey vardır. Yağlı kapı buldun artık yaslanırsın gitmezsin. Bize gitsin diyoruz ama gitseler diye. Öyle yapınca da resmen yağ, yağlı yemek vereceksin. Sonra gitmesini bekleyeceksin. Tam yağlı kapı olacak bizim burası.
He. Tamam tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Allah. Buraya da başka bir köpekler şey getirmiş. Bu ne lan? Bu nereden geldi? Allah'ım ya Rabbim. Hasbinallah. Bu, bunu nereden getirmişler? Şu oho terlik merlik vallahi hepsini getirip şey yapıyorlar lan buraya. Anam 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 anam. Zaten bir tane terliği yemişler akşam. Annem kızıp duruyordu. Heh. İşte korku böyle bak bak bak. <laughs> Gelin hadi ne korkuttunuz bunları. Hadi gelin gidelim. Gel tamam tamam. Hadi gelin. Çocuklar gelin. Siz gelin, bunlar yazık. Hadi gelin. Gelin lan. Şşt. Hadi. Allah'ım. Bizim bu video da şeye benzedi. Hayır yaparlar da elinde kamerayla gezerler ya. Bizimki de onun gibi bir şey oluyor. İki, iki sokum yemek veriyoruz. Buradan video çıkarıyoruz. Ayıp değil mi? Ha? La Allah'ım ya Rabbim. Eşek sıpası diyeceksin köpek eniği. Ha, bıldırcını anlatıyordum. Bıldırcını verdim. Ee, işte ölmüş. Yani sanki şey vaziyette duruyor gibi. Normalde hiç öyle donmuş olması öldüğü bile anlaşılmayacak şekilde durmuş. Neysem. Lan biri yedi. Hangisiydi bilmiyorum artık. O zaman bir diğerini yedirmedi ya. Yani ısırmaya kalktı. Mevlana'nın şeyi aklıma geldi onu görünce. Talebesi köpekler böyle bir kucak kucağa yatıyorlar. Ya köpek yavruları. Biliyorsunuzdur. Hocam diyor yani ne kadar böyle kardeşler böyle birbirlerini şey seviyorlar manası mı artık neyse. O da diyor ki o böyle anlaşılmaz. At bir kemik. O zaman gör kardeşliği. Aynen öyle. İşin içine bıldırcın girince gece şurada sarılarak yatan vatandaşlar sanki başkaları. Değil mi? He? Birden kanlı bıçaklı oldular. Ay, bak bunu yiyen gidin tamam mı? Daha güzel yemek olan böyle ne bileyim ma- köpek maması, mama mumu olan yerler vardır. Susadınız mı yoksa lan? Yemden ziyade su mu istiyorsunuz? Ha? Kuyruk sallıyorlar. Enteresan güzel bir hayvandır. Güzel şey olarak da tip olarak da şey bir tombiş tombiş. Ay ay. Anneniz de arıyordur sizi. Ha? Allah bilir nerelerde arıyor yazık. Veya kaç yavrusu var. Sokağa mı attı sizi bilmiyorum ki. Gerçi hayvanlar insanlar kadar şey değil. Onlardaki merhamet duygusu daha iyi.
Hmm. İnsanlar atıyor işte. Çocuğunu atıyor anne. Hayvanlar yavrusu için. Neyse, tamam mı? Sonra da su da veririz. Yemediniz demek, biraz doymuşsunuz demek. İyi. Su, su mu lazım? Yağlı yiyince ye yağlıyı, iç suyu. Biraz su istiyorlar. Tamam, size bir de su için mi kap bulacağız yahu? Neyse. Evet, kısa bir video olsun arkadaşlar. Misafirler inşallah en yakın zamanda bay bay deriz. Tamam, gidin. Burada kalmayın fazla. Tamam. Buralar soğuk. Anlaşıldı mı? Gazları da korkutuyorsunuz. Hint tavuğu yavrularıyla korkuyor. Bir hindilerden siz tırsınız. Tırsaklar. Ya öyle. Asıl tırsak tabii kazlar da. <laughs> Hayda, bir terlik daha gelmiş. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan bunlar nerelerden geliyor? Nasıl geliyor? Oy oy. Hadi bir daha terlik merlik dokunma. Evet arkadaşlar, hepinize sağlıklı mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.